Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blorw Stars'ta boss savaşında nasıl oyuna error verdireceğinizi göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, ilk önce oyunu zor moda kadar getirmeniz lazım. Sonra oyna tuşuna basacaksınız. Ve oyuna girdiğinizde böyle biraz vurup canını azaltacaksınız. Böyle biraz dövüşmeniz lazım. Böyle. Böyle arkadaşlar. Biraz dövüşün bununla. Sonra kendinize doğru çekmeniz lazım. Böyle eğer ileri doğru atıldığını görürseniz kendinize doğru çekmeniz lazım. Bu füzelerden de kaçıp fena vuruyor arkadaşlar yani. <laughs> Ölmek istemezsiniz. Arkadaşlar şöyle ayıcığımızı atalım. Ayıcık. Evet arkadaşlar. <clears throat> Bu kadar canı Aha, bunu yapmalısınız. Evet arkadaşlar, başka biri yaptı ama eğer oyunun köşesine getirirseniz herkesin tableti çöker. Tableti, telefonu, bilgisayarı fark etmez, çöker. Error 43 verir. Böylece oyunu çökertmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kapat kapat.